Kefenlendim diyor, tabutuma bindirildim, dostlarıma diyor veda eyledim, ruhumun diyor lisanı kaliyle, cenazemin diyor lisanı haliyle. Demek ki o ruh o cenazeyle alakadar, fakat o cenazede hayat olmadığı için hal diliyle dua ediyor. Ruh ise kal diliyle dua ediyor. El aman, el aman, ya Hannan, ya Mennan.
El aman, el aman ya Hannan ya Mennan.
Beni günahlarımın çirkin suretinden kurtar. Çünkü ölürken imanlı gitti. La ilahe illallah diye hendeyi atladı. Fakat kabirde men Rabbüke sualiyle Allah'la bir tanışmak var. Cenab-ı Hak'la ilk tanışacağımız yer berzah. O kapıda tanışacağız. Tecellisiyle. O men Rabbüke'yi münker ve nekir diyor melaikesi arkasında o suali soran Cenab-ı Hak'tır. Men Rabbüke. Beni tanıdın mı? Rabbin kim? Orada işte ilk tanışma. Kalbe sorulan bir hitap. Kabrin arkasına aşk ve şevk ve iştiyak içinde Allah'tan yardım istemek lazım. Sırat-ı müstakim üzerine devam etmen gerekiyor. Fakat yine nefsime dönüp diyebilirim, bunlar hikaye değil. Aklını başına topla.